İlkokulu bitirip kursa gelmişti. Ailesi kendi isteğiyle geldiğini söyledi. Kayıt için adını sorduğumda Fatma dedi ve hiç de çekinmeyen bir tavırla ekledi. Eğer beni hafız yapmazsanız kayıt yaptırmak istemiyorum. Böyle kararlı konuşması onu yaşından daha da olgun gösteriyordu. Tebessümle korkmayın küçük hanım dedim. Siz isteyin, inşallah hafız da yaparız, hoca da. O küçük gözlerinin içi parıldadı birden. Annesi, hoca hanım, çocuk işte, kusuruna bakmayın. İlle de hafız olacağım der, başka bir şey demez. Bizim köyün hocasından duymuş. Peygamber Efendimiz hafız olanlara cennette taç giydirilecek buyurmuşlar herhalde. Siz daha iyi bilirsiniz ya, biz bu kadarını duyduk, anladık, dedi. Kendisini teselli etme ihtiyacı hissettim. Tabii teyze, ne demek? Keşke herkes sizin gibi duyduklarını hemen kabul etse de teslim olsa. Siz hiç merak etmeyin. Kızınız önce Allah'a, sonra bize emanet. Kadıncağız elime yapıştı. Öpecekken ellerimi geri çektim. Utandım. Tuttum, ben onun elini öptüm. Gözleri yaşardı. Hoca hanım dedi. Bu eller, bu gözler hep günahlı. Asıl sizinkiler öpülmeye layık. Estağfirullah teyze dedim. O ahirette belli olur. Bu konuşmadan sonra kaydını yaptığımda Fatma'nın Erzurumlu olduğunu öğrendim. Bir an düşündüm. Bu küçücük yaşta, bu kadar uzaklarda nasıl kalacaktı? Zaman ilerledikçe Fatma'nın edepli halleri daha da çok etkiledi beni. Azimliydi. Geceleri uykusunun arasında ayetleri sayıklarken görüyordum çoğu kez. Böyle devam ederken arada bir bana gelip bazı sorular soruyordu. Bir gün, hocam dedi, hafız olmak için Kur'an-ı Kerim'i bitirmek mi lazım? Ben de tabii ki hepsini ezberleyeceksin ki hafız adını alacaksın dedim. Bu cevabıma çok üzülmüş gibiydi. Bir şey demek istiyordu sanki ama diyemedi. Teşekkür edip gitti. Derslerim arasında onlara sürekli Kur'an-ı Kerim'i ezberlemekle işin bitmeyeceğini, mutlaka içindekileri de hayatımızda yaşamamız gerektiğini hatırlatıyordum.
Talebelerden biri, "Hocam, Fatma'nın annesi abdestli olmayanların hafızlara dokunamayacağını söylemiş. Bu doğru mu?" diye sordu. Çok ilginçti doğrusu. İçimden maşallah dedim. Ve onların sorularına da cevap vermek için Osmanlı zamanında atalarımız Kur'an'a ve hafıza kıymet verdikleri için öyle yaparmış dedim. Çok hoşlarına gitmişti bu iş. Hepsi adeta kendilerini vitrindeki altın gibi görüyorlardı. Görsünler dedim kendi kendime. Bu yaşta buralara kadar gelmişler. Allah'ın kelamını ezberliyorlar. Onlara fazla görmem bunu. Bu arada Fatma ara sıra rahatsızlanıyor ve revirde yatıyordu. Zaman geçtikçe Fatma'nın morali ve sağlığı daha da bozuluyordu. Bir gün dersini iki kez aksatınca sormak zorunda kaldım. Ne oldu? Yoksa anneni mi özledin? Sert bir şekilde bana döndü, solgun yüzüne bir ciddiyet gelmişti. Hayır dedi. Öyleyse neden moralsizsin? Sürekli de hasta oluyorsun dedim. Yalvarır gibi oldu. Gözleri dolmuştu. Yanlış anlamayın dedi. İnanın ki annemi özleyip de gitmek istediğim yok. Burayı çok seviyorum. Ama Allah'ımdan çok korkuyorum. Eğer buraları terk edersem bana ahirette hesabını sormaz mı? Bu sözleri duyunca adeta dilim dudağım bağlandı. O an bir şey diyemedim. Suçlu bile hissettim kendimi. O küçücük kalpte bu nasıl bir imandı ya Rabbi? Onu hayranlıkla izliyordum. Bir gün yine çok rahatsızlandı. Doktora götürmek zorunda kaldık. Birçok tahlillerden sonra arkadaşım olan doktor hanım, "Hoca hanım, derhal bu talebeyi ailesinin yanına gönderin" dedi. Şaşkınlıkla neden diye sordum. Belki üzülecek, hatta inanmayacaksınız ama bu talebe kanser dedi. Adeta başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Hastaneden ayrılırken Fatma'ya hiçbir şey diyemedim. Oysa halimi anlamış gibiydi. Bana sorular sorup dikkatimi dağıtmaya çalışıyordu. Kulağıma eğilerek, "Hocam" dedi, "Azrail insanların canını alırken nasıldır?" O an ağlamamak için zor tuttum kendimi. Mümin kullara karşı çok güzel bir surettedir diyebildim. Fatma kısık bir sesle, belki hafız olamayacağım ama elhamdülillah müminim dedi kendi kendine. Hafız olmak için Kur'an-ı Kerim'i bitirmek gerektiğini söylediğimde neden üzüldüğünü şimdi anlamıştım. Demek ki hastalığını o da biliyordu.
Birkaç gün sonra eşyalarını hazırlamaya başladık. Çünkü artık dayanılmaz acılar içinde kıvranıyordu. Acilen evine gitmesi gerekliydi. Ailesi geldi, Fatma yanıma gelerek mahcubiyetle dedi ki, "Bana kızmadınız değil mi? Eğer hastalığımı söyleseydim belki kursa almazdınız beni." Ne demek? Nasıl kızarım sana dedim. Hem sonra sakın üzülme hafızlığımı bitiremedim diye. Bu yola girdin ya, Rabbim seni hafızlar zümresinden yazmıştır inşallah dedim. O an öyle sevindi ki sarıldı boynuma. Gerçekten ben şimdi hafız sayılır mıyım? Anne duydun değil mi? Hüngür hüngür ağlıyordu. Ya Rabbi, bu nasıl bir aşktı? Rabbimin hikmeti tecelli etse de iyi olsaydı Fatma, ne güzel bir kul olurdu. Böylece Fatma'yı gözyaşlarıyla Erzurum'a uğurladık. Çok geçmedi. Bir iki hafta sonra ailesi ağırlaştığı haberini verdi bize. Bu bir iki hafta içinde ondan 2 mektup almıştım. Bana hep hafızlık tacını merak ettiğini, bunun rüyalarına bile girdiğini yazıyordu. Bir gün sabah namazından sonra telefon çaldı. Arayan Fatma'nın annesiydi. Ağlamaklı bir sesle, "Hoca hanım, Fatma'yı uğurladık. Rica etsem bir hatim okur musunuz?" deyince ben de dayanamadım ve ağlamaya başladım. Annesi beni teselli edercesine telefonu kapatmadan bana dedi ki, size ölmeden önce şunu söylememi istedi. Anneciğim, hocama söyle, Azrail söylediğinden de güzelmiş.